Number One Star programından herkese merhabalar. Konuğumuz Irmak Arıcı. Şu anda stüdyomuzda. Hoş geldin Irmak'cığım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, şimdi tabii çok kısa bir zaman diliminde, evet şunu da şöyle yapalım, ee, repeat etsin. Çok kısa bir zaman diliminde çok büyük başarılar elde ettin.
Hı hı.
Yani böyle yenilir yutulur başarı değil, olağanüstü bir başarı elde ettin. Ee, belki biraz abartı olacak ama hani bu sektörle ilgili e, merakı olanlar, bu sektörle ilgili uğraşanlar, yeni nesil arkadaşlarımızdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ee, senin senin geçtiğin yolları ders olarak okuması lazım.
<chuckles> Aynen, doğru.
Bazıları ama dışarıdan görünce şöyle söylüyorlar.
Hı hı.
Hmm.
Bu benden gelmedi yalnız, onu söyleyeyim de.
Bazıları dışarıdan görünce bu işin çok kolay olduğunu zannediyorlar.
Evet, değil ama.
Kaç yıldır e, profesyonel anlamda bu sektördesin?
Yani ben iki senedir sektörün içerisindeyim. E, şimdi bazen birlikte çalıştığım insanlar kızıyor, bu şekilde konuşmamam gerektiğini düşünüyorlar ama ben aksine yani on sekiz on dokuz yaşındaki, e, arkadaşlar beni takip ettiklerini bildiğim için ben hani her şeyi söylemek istiyorum. Hani iyisinde kötüsünde yine işte YouTuber olmak isteyen, yok influencer olmak isteyen, şarkıcı olmak isteyen, oyuncu olmak isteyen insanlar varsa bence nacizane mutlaka üniversitelerini bir okusunlar.
Evet. Evet.
Yani ne olursa olsun bir altın bilezikleri olsun. Ondan sonra ne olmak istiyorlarsa olsunlar bence. Çünkü çok iniş çıkışlı bir, e, meslek bu. E, pandemide de bunu görmüş olduk. E, dolayısıyla, e, darda kaldıklarında sığınabilecekleri bir meslekleri olması gerekiyor bence.
Irmak, çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Sen senin e, bu başarı grafiğin pandemide tam patlama noktasına gelmişti ve gelsin konserler, gelsin paralar şeklinde devam edecekti.
Evet. Evet, doğru.
E, ve çok enteresan, çok büyük bir talihsizlik yaşadın.
Evet.
Yani şu an Türkiye'nin en çok üreten, en çok ön planda olan, şarkıları en çok dinlenen isimleri arasında yer alıyorsun.
Estağfurullah. Evet.
E, ve kendi şarkılarını okuyorsun. Bazen tabii dışarıdan da alıyorsun ama yani üreten de bir sanatçısın.
Hı hı.
Dolayısıyla çok büyük bir kaybın var diye düşünüyorum. Tahmin ne kadar kaybın var sana göre? <laughs> Hesapladın mı?
Ay, onu bilemem. Hani onu söylemek de pek doğru olmaz diye düşünüyorum ama tabii ki büyük kaybımız var. Şöyle de bir kaybımız var. Yani ben otuz kişilik yaklaşık bir ekiple çalışıyorum. Dolayısıyla buna sadece eğlence sektörü diye bakmamak gerekiyor. İşte onun, onların aileleri vesaire var. Bunları düşününce yani kaybettiğim şeyi pek hani ölçemiyorum gerçekten. Biraz benim üzüldüğüm bir konu oldu ama nasip böyleymiş. Demek ki bu dönemde konser yapmamamız gerekiyor. Daha fazla şarkı üretmemiz gerekiyordu. Hani öyle yaptık biz de.
Evet. <laughs> Bununla ilgili D-Price'le ilgili bir konuşma yapmıştık. E, D-Price'a dedim ki yani sen bu süreçte ne kaybettin? Ya dedi ki pandeminin, yani evlere kapandığımız süreçten Mayıs ayına kadar sadece dedi iki üç milyon lira para kaybettim dedi.
Hı hı.
İptal edilen konserlerin parasıydı bu dedi. Yani o D J'lik yapmaya gidiyor. İptal edilenlerin, yani var olanların iptali bunlar. Bir de hani Mayıs'tan sonra biliyorsun dedi sezon açılıyor. Yaz mevsiminde daha çok gidiyorsun dedi. Her gün gidiyorsun. Bir günde iki yerde çıktığım oluyordu dedi.
Hı hı.
Ee, böyle bir maddi kaybı var.
iki üç milyon mu? İyiymiş ya. <laughs> Bizden iyi kazanıyor demek ki. <laughs> Çok iyi. Vallahi azıcık atmış gibi de o. <laughs> Bir şey demeyeyim. Biraz atmış. Öyle bir şey yok abi. Ajda Pekkan mıyız biz yani? <laughs> Ne diyorsun? <laughs> Komik geldi biraz.
Evet. Evet.
Olsun, doğrudur. Allah daha çok versin. <laughs> Bir şey demeyeceğim.
Olmadı bir Deep Rice'da şarkı markı mı yapsan?
Ay, aynen konuşayım ben onunla abi, nasıl böyle para kazanıyorsun diye.
<laughs>
Biz de o yoldan gidelim yani. Hiç uğraşmayalım.
Evet. Ee, arkadaşlar görüyorsunuz.
<laughs> Yani.
Gaza da getirebiliyorum bazen sanatçıları.
Yok, gaza gelmedim. Ben olanı her zaman söylerim biliyorsun.
Evet, evet. Şimdi tabii e, her şeyden önce burada sevindiğimiz nokta şu. Sağlıklı olduğumuz, sağlığımız bozulmadığı için en büyük hazinemiz diye düşünüyoruz.
Evet, şükürler olsun.
Yani tabii bu süreçte hayatını kaybeden bir sürü insan oldu koronaya yakalanıp.
Evet.
Sen hiç yakalanmadın.
Yok şükür ben yakalanmadım.
Süper.
Benim ailemden de yakalanan olmadı. Yani çok yakın çevremden daha doğrusu.
Harika. Evet.
Ama yakalanan, yani birebir temasta olduğum arkadaşlarım oldu. Ve şunu gördüm. Yani biri getiriyor virüsü ve yaklaşık, tabii bu benim bildiğim, hani gözümle gördüğüm on kişiye bulaştırdı. Tabii bu benim gördüğüm, belki daha fazla yani.
Evet. Aynen.
O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle hani böyle altmış beş yaş üstü insanlar falan, hani sırası gelip aşı olmayanlar varmış. Teyzelerim, <laughs> amcalarım, ne olur böyle yapmayın, olun yani, ne güzel. Bana gelse ben koşa koşa yaptırırım yani.
Evet, bu soruyu Sinan'a sormuştuk, Sinan Akçıl'a.
Aha.
Sinan aşı olsun içerim dedi. Aşı gelsin içerim dedi. Bırak olmayı dedi.
Vallahi içilir, doğru. Doğru söylemiş.
Şimdi bir de şey tartışılıyor. Yani eskiden yoktu. Şimdi var. Fa- şey mi olsun? BioNTech mi olsun? Yoksa işte şey mi? Sinovac mı olsun? Yani Çin aşısı mı?
Hı hı.
Alman aşısı mı? Ee, senin
BioNTech daha iyi galiba, değil mi?
ha, biraz öyle konuşuluyor şu anda.
Öyle mi diyorlar?
Hani bu mutasyona karşı daha iyi olduğu konuşuluyor.
Öyle diyor. Evet, ben de öyle biliyorum.
Çin aşısının işte şeye, mutasyona yüzde elli etki ettiği konuşuluyor falan.
Aha. Ya bir de bir ortada bir olay varsa her kafadan gerçekten bir ses çıkıyor. Ben ne gelirse ne nasipse onu yaptırırım yani. Çok net. Gelirse sıra bize bekliyorum.
Evet.
İnşallah yaptırırım.
Aslında tabii bununla ilgili de benim bir tane de şeyim vardı. Bir teorim vardı. Hani demiştim ki ben e, bu çalışanların hepsi aşılansın. Sanatçılar da aşılansın. Radyocular, medya sektöründekiler şu anda aşılanıyor bildiğim kadarıyla. Herkes aşılansın. Aşılanan insanlar da konserlere gidebilsin.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani o tedarik zincirindeki, yani konserlerdeki tedarik zincirlerindeki rodisi bilmem, tesisatçısı bilmem, onların hepsi aşılansın. Aynı zamanda so- konsere gidenler de aşılansın. Böylece rahat rahat yavaş yavaş eğlenmeye başlayalım. Yavaş yavaş konserler açılsın. Yavaş yavaş eğlence sektörü açılsın. İşte gece kulüpleri açılsın vesaire. İnsanların sosyalleşmeye de ihtiyacı var.
Evet, yani hem öyle hem de bizim taraftan baktığınız zaman e, Yani bunu sadece sanatçı diye de düşünmeyelim. Gerçekten bu sektörden evine ekmek parası götüren bir sürü insan var. Dediğin gibi rodisi, işte güvenlik görevlisi, şoför abilerimiz, hani daha çok sayabilirim.
Evet.
Dolayısıyla umuyorum ki en kısa zamanda açılır. Çünkü Türkiye için de büyük bir ekonomik kaynak bence eğlence sektörü.
Tabii.
Umuyorum ki vakalar azalır ve biz de artık hani mesleğimize geri dönebiliriz diyorum.
Evet.
Umuyorum bunu.
Evet. Tabii sanatçıların en büyük e, özlemi sahneye çıkmak, e, şarkı söylemek.
Evet.
Tabii dijital konserler yapılıyor ama bütün sanatçı arkadaşlarımızla konuştuğumuz gibi dijitalden çok fazla keyif alamıyor hiç kimse. Ne izleyen alıyor ne de söyleyen alıyor.
Evet.
Çünkü bir coşuyorsun burada, bir e, şarkıyı patlatıyorsun. Karşındaki şeyi göremiyorsun, tepkiyi göremiyorsun.
Tabii yani birebir temasta olmak çok farklı bence.
Aynen.
Hani o yüzden ben çok istiyorum açılsın. Mesela Yağmurum Ol çok güvendiğim bir şarkıydı ve kimsenin inanmadığı bir şarkıydı. Herkesin karşısında durarak çıkarttım o şarkıyı. E şimdi yüz...
Ben inandım ama.
Evet sen inanmışsın, doğru. Herkes de bunu diyor anlattım. Ben de şey diyorum ayıp olmasın diye sen inanmıştın <laughs> doğru diyorum. Umarım sen onlardan değilsindir.
Ben inanmamıştım.
Ama sen gerçekten güzel demiştin değil mi?
Ben inanmamıştım.
Ben sana atıyorum çünkü hep şarkıları.
Çaldım hemen ya. Attın ve çok beğendim. Evet.
Aynen doğru. Ay ne diyecektim?
Attık.
Neyse o şarkıyı çok isterim yani söylemek dinleyicilerle böyle temasta.
Evet. Merak ediyorsun değil mi? İnsanlar nasıl tepki gösterecek filan böyle sahnede.
Evet. Aynen.
Ee, herhangi bir psikolojik rahatsızlık geçirdi mi geçmişten günümüze? Ee, bir e, bunalıma girdiği dönem oldu mu diye sormuş birisi.
Of. Evet bu zor bir soru. Ya evet o oldu yani.
Hmm.
Evet depresif olduğum zamanlar oldu. Hiç yalan söylemeyeceğim. Çünkü şu yüzden yalan söylemeyeceğim. Dışarıdan bakan bu sosyal medyada güçlü insanların çok fazla mutlu olduğunu düşünüyor.
Hı hı.
Öyle bir şey yok. Şeyi de hatırlıyorum. Ya hüngür hüngür salya sümük ağlayıp ama böyle mutlu hikaye attığımı hatırlıyorum mesela. Hatta o yüzden bu ara birazcık sosyal medyadan uzaklaştım. Her şey güllük gülistanlık değil arkadaşlar. Orada gözükenle hani kendi içinde yaşadığın çok farklı. Bunu söyleyeyim de herkes böyle bir rahat nefes alsın.
Evet. Ee, her insan insan olan herkes. Bu devlet başkanı olabilir.
Evet yani.
Ondan sonra sanatçı olabilir, işçi olabilir, köylü olabilir. İnsanın yapısında var bu.
Evet, hepimizin derdi, sıkıntısı var.
Üzülmek, sevinmek, aynen. Sıkıntılarımızda bunalıma girmek hepimizde oluyor.
Hı hı.
En büyük hayali Amir göndermiş.
En büyük hayalim mi? Hmm, güzel bir soru bu. En büyük hayalim. Şimdi en büyüğü deyince birazcık düşünmem gerekebilir. Bana zaman tanımanız lazım.
Onu biraz düşünelim.
Evet.
Ee, Burak da gözleri çok güzel diyor.
Teşekkür ederim. Sağ olsun.
Bunu ben de söylemiştim sana.
Teşekkür ederim.
Söylemedim ya. Ne zaman söyledim ya?
Yok söyledin, yalan söyleme.
<laughs> Söyledim mi? Pardon. <laughs> Biraz önce
Artık hazırlıklı geliyorum program, farkında mısın?
arkadaşlar biraz önce içeri bir abi geldi. İzmir'den başladı. Adıyaman'a kadar devam etti. Ben dedim hiç bitmeyecek herhalde yani.
Yok, iyi gör.
Böyle, böyle durumlarda sıkılıyor musun? Böyle çok iltifat yapıldığında üst üste, arka arkaya, peş peşe, hiç durmaksızın. Mesela ben biraz...
Yo, zaten çok güzel olduğumu düşünmüyorum asla. Benim ama enerjim güzeldir.
Evet.
İnsanlara hitabım güzeldir. Yani kimseyi böyle şey yapmam. Hiç asla yukarıdan bakmam. Dolayısıyla insanlar benim bence o iyi niyetime hep iltifat ediyor. Yoksa öyle ay çok güzelim değilim yani zaten. Ha, çirkin değilim ama çok güzel de değilim yani.
Yo, güzel kızsın canım.
Normal.
Kendini nerede görüyorsun? Çok güzel, güzel, ee, orta, çirkin, çirkin görmüyorsun.
Hı. Ya güzelim. Çok güzel değilim ama. Güzelim ama.
Güzelsin, güzelsin.
Güzelim. İçim güzel, dışıma yansımış.
Maşallah. Aynen. Derler yani kime çekmişsin filan. Daha önce konuşmuştuk galiba değil mi?
Kime?
Annene mi çekmiştin sen? Babana mı çekmiştin?
Evet ama kimisi de babama benzetiyor. Huy olarak ikisinden de almışım.
Herkesten. Gözleri kimin renkli?
Babamın.
Ee, beyaz tenli olan kim?
Babam.
Ha işte o zaman babana.
Hayır, annem de beyaz tenli ama.
Komutanım.
<laughs> Ay babam çok seviyor. Böyle bir yerde ondan bahsettim ve annem diyor ki hemen diyor Güngör diyor kendini diyor böyle elini kolunu diyor koyuyor diyor böyle bir <laughs> dört köşe oluyor diyor. Çok seviyorum onları.
Aa, komutanımıza çok selamlar.
Evet, teşekkür ederiz.
Çok güzel bir evlat yetiştirmiş. Daha önce de konuştuk bunu aslında.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Evet, e, çok saygılı, çok nazik. İnsanın ailesinden de kaynaklanıyor bu tür e, genlerin gelmesi.
Tabii.
Aile terbiyesi dediğimiz bir şey var ya, ailede gelen kültür vesaire.
Evet.
E, o gerçekten çok önemli.
Evet, iyi bir terbiye aldığımı düşünüyorum.
Hı.
Sağ olsunlar yani çok emek verdiler. Tabii ki herkesin ailesi çocuğuna emek verir.
Muhakkak.
Dolayısıyla elimden geldiğince yanlış şeyler yapmamaya çalışıyorum. İnsanları kırmamaya gayret gösteriyorum yani.
Şimdi bunun klibini izledikten sonra benim Irmak'a sorduğum soru, klipte senden daha fazla rol çalan birisi var. O kim demiştim. <laughs>
<laughs> Ya aşk olsun.
Kız bayağı dans ediyor seninle beraber, klibin başından sonuna kadar dans ediyordu bu Yağmurum Ol klibinde.
Kıvır, kıvırcık o. Ya evet, aslında o şey bu arada kastan değil yani benim saçlarımı yapıyor. Ee, ama hani rica ettim çünkü Esra enerjisi çok güzel bir kızdır. Klibe de yansıdı gerçekten. Seviyorum Esra'yı. Esra rol çalmaz, hep destek olur bana.
Bu Güya şarkısının hikayesini ve diğer gelişmeleri senden dinleyelim.
Evet, anlat. Tamam. Şimdi şarkı aslında çok böyle moralim bozuk olduğu bir zaman yazmak istediğim bir şarkıydı. Yakın arkadaşım Ömer Uçar'ı aradım. Müziğini de kendisi yaptı sağ olsun.
Hı hı.
Dedim oğlum çok moralim bozuk, efkarım var. Böyle bir efkarlı bir şarkı yazmamız lazım. Gittik stüdyo işte efkar triplerine girmeye çalışıyoruz falan. Neyse girdim tribe. Ömer de hemen oradan çaldı, sözlerini yazdık. Ulan nakarat ilerlemiyor.
Aha.
Nakaratı bir türlü yazamadım. Neyse dedim duralım. Sonra bir buçuk hafta sonra falan nakaratı tamamladım.
Ee, şarkı çok arabesk ve slow bir şarkı oldu.
Evet.
Ondan sonra Mustafa Ceceli'nin stüdyosuna gittim. Hani aranjörlüğünü şarkının o yaptı. Dedi ki Irmak'cığım bu biraz hareketli bir şarkı olmalı bence dedi. Dolayısıyla aranjeyi değiştirmiş, şarkıyı hareketli hale getirmiş ve güya kısmını da orada yazmış bulunuyoruz. Evet, aslında güya kısmı yoktu yani.
Aa.
Bayağı da arabeskti.
Peki nasıl bir şeydi?
Yani onu yapacağım YouTube'da. Çok e, böyle altına değişik şeyler böyle çaldırmayı düşünüyorum.
Hmm.
Daha böyle keman e, kafası, yani yaylılar falan.
Hmm. Evet, evet, evet.
O tarz bir şey yapacağım.
Sözleri nasıldı? Nasıl başlıyordu?
Yine aynı.
Yok, nasıl başladı yani şimdi sen söyler misin?
<laughs> Bak bana söyletme.
Yok, sözlerini söyle. Sadece sözlerini.
Bu gecenin sabahı olmayacak. Bilirim yerinde dolmayacak.
Bu gecenin sabahı olmayacak.
<laughs> Hayır öyle değil. Hayır.
Bilirim, bilirim, bilirim.
<laughs>
Doğmayacak bu güneş.
Sesini yorma benimkini aç.
Ah Irmak.
<laughs> Ya. Bak bir gün söylerim ama buraya gelip.
Buraya gel. Sen YouTube'a atarsın onu ben <laughs> buraya gelmeden önce.
Yok ya, buraya da gelirim. YouTube'a atayım bir şey halini.
Ha. Evet.
Sonra buraya gelip söylerim bir tane gitarist arkadaş.
Aranje çok önemli. Peki klipte e, yine enteresan bir yerde çektiniz klibi. Ve gerçekten arkadaşlarını oynattın.
Hı hı.
Tanıdığın insanları oynattın.
Evet. Behlül'le Bihter'in evinde çektik klibi.
Hı hı.
Yani bir aslında bir sürü şey oluyor işte klipten önce. Biraz da aceleye geldi aslında ama Ahmet sağ olsun kriz yönetiminde Ahmet Cantekin bana iyi güzel destek oluyor. İşte o taş evi seçtik. Kız arkadaşların olmasını istedim. Çünkü kliplerde bir tane adam koyuyorlar yakışıklı ve kaslı. Aman o adam muhteşem yani. Hani sanki her şey ona yapılmış. Yeter, bıktım bu durumdan. O yüzden ben de kız arkadaşlarımı oynatıyorum.
Evet.
Bir daha klipte kesin öyle birini oynatırım. Bunu dedim ya şimdi. Kınadığım şey yeşermiyor.
Ha ben de diyecektim bir dahaki klipte beni oynatabilirsin diyecektim.
<laughs> Aynen oynatırım.
Tamam, ben de para almam.
Tamam anlaştık.
Anladım, ben çözdüm seni.
Bedavaya.
Bedava.
Tamam anlaştık.
<laughs>
Ay ne diyeceğim, ne diyeceğim unuttum. Heh, dört tane kız arkadaşım vardı.
Evet.
İkisi işte benim çok yakın arkadaşımdı.
Hı.
İki tanesi de kastan gelen arkadaşlardı ama çok tatlı ve mütevazilerdi.
Hı.
Dolayısıyla tatlı görüntüler ortaya çıktı.
Ablamızı çok sevdiğimizi, onu her zaman arkasında olduğumuzu söyler misiniz? Ee, I A F C her zaman yanında. Forever Irmak Arıcı.
Sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim. Vallahi şey yani bu, yani onlara çok inanıyorum. Şarkı çıktığında trende girsin diye yani şeyi biliyorum böyle hani uykusuz kalıp yorum yapıyorlar. Ve çok karşılıksız sevgi onlarınki.
Hmm.
O yüzden onları gerçekten ben de çok seviyorum.
Sevgilisi var mı?
Bilmiyorum, bu soruyu cevaplamayacağım.
Ben cevaplıyorum.
<laughs>
Bilmiyorum. <laughs>
Ya.
Ee, Esmer şarkısını kime yazdı?
Oo, güzel. Güzel bir soru.
Hmm.
Etkilendim. Yani kime yazdığımı söylemeyeyim ama Esmer çok güzel bir şarkı, sana dinleteyim mi? Hazır. <laughs> Ya. Şey, evet, Kadir'e yazdım diyormuş.
Aa, ama bunu yapma yani. Şimdi bak yani.
Bak şimdi ya. Bak Eda da dinliyordu.
Keşke sana hiçbir şarkı yazma. Eda'ya çok çok sevgiler gönderelim.
<laughs> Dinlemiyordu.
Burada Eda beni öldürür.
Dinlemiyor be. Hayatta dinlemez benim programı.
Olsun.
Ee, sırada ne var? Yani güya da çok güzel gidiyor. Sen böyle çok güzel giderken, zirvedeyken hep bir şey yaparsın.
Evet.
Gene mi yapıyorsun?
Yallah diye bir şarkım var.
Ya.
Vallahi çok güzel. Yani bayağı güzel bence. Hani çok şarkım için bunu söylemem biliyorsun sen de.
Hı-hı.
Ama bayağı iyi bir şarkı bence. İşte onu paylaşacağım. Kendi YouTube kanalımdan ama.
Ha, bizle paylaşma.
Nasıl yani?
Bizle paylaşmayacaksın.
Yok, seninle de paylaşacağım.
Ha tamam.
Yani öyle yakın gördüğüm kişilere atarım. Herkese atmam ama. Çünkü öyle şey değilim yani ben.
Anladım.
Beni çalar mısınız demem hiçbir zaman.
Yok mesela öbür şarkım vardı ya, Sonum Olurdu galiba değil mi? Sonum Olur.
Sonum Olur'u attım sana mesela.
Evet.
Çünkü o şarkı evet çok teşekkür ederim.
Biz onu yayınladık.
Hep şeyde de gördüm. Televizyonda da klibi de koymuşsunuz.
Evet evet.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Çünkü şey Sonum Olur bence çok derin ve güzel bir şarkı.
Ya ben de çok beğendim o şarkıyı.
E ben onu single çıkartmak istedim ama nasip olmadı.
Ben hatta ne dedim biliyor musunuz sevgili dinleyiciler ve sevgili izleyiciler? Ya ne çektin sen Irmak, nasıl bir şarkı bu filan dedim ilk dinlediğimde ya.
Değil mi? E çok güzel.
Çok
Ben ben de gerçekten beğeniyorum onu. Ama nasip olmadı single.
Ben bir bir sanatçı arkadaşımıza onu mu dinlettirmiştim? Ee, çok beğenmişti ama o tam bir şarkı çıkarıyordu. Be- yani dedi çıkarmasaydım onu alırdım filan dedi.
Hmm.
Ee, senin şarkılarına da talep var bu arada.
Evet var. Ama şey
Sende şey yok değil mi? Aman ona vermem buna vermem filan yok yani.
yok yok asla yok.
Hmm.
Ama şey mesela böyle bir altyapı gönderiyorlar. İşte üstüne söz yaz oluyor.
Hmm.
Altyapı da iyi olmayınca pek yazamıyorsun yani.
Peki mesela karşında birisi var. Ya işte Kadir Çetin diye birisi var. Ve ben diyorum ki ya ben sizden bir şarkı almak istiyorum. Ee, böyle elbise biçer gibi ya da bir kıyafet biçer gibi, bir terzi gibi yapabiliyor musun?
Sadece Ebru Gündeş'e yapabilirim onu. Çok hayranım çünkü evet.
Yapma ya.
Çok yani aşırı.
Ben de gideyim Tuğçe Kandemir'le çalışayım. Ah ellerim kırılaydı da bu soruyu sormayaydım.
<laughs> Ay.
Şu klip çıktı da orada.
Ya kim?
Tuğçe Kandemir'le bir şey yapmadınız değil mi? Bilal yapmıştı Tuğçe'yle.
Bilal'le onlar beraber şarkı çıkarttı.
Arkadaş bir cumhuriyet var <laughs> böyle. Bilal, ondan sonra Irmak, Tuğçe, birkaç kişi daha, Mustafa Ceceli de var ondan sonra işin içinde. Ee, böyle bir şey var. Bir kombinasyon var.
Değil mi? Güzel işler çıkıyor ama ortaya.
Ne güzel.
Güzel, başarılılar yani.
Evet.
Ben takdir ediyorum hepsini.
Evet. Çok samimi olduğun böyle sanatçı arkadaşlar var mı bu pandemi sürecinde hiç kopmadın? Yoksa isimsiz arkadaşlarınla mı yürüyorsun?
Ha, yani sanatçı arkadaşlardan var samimi olduğum ama çok samimi olduğum tek bir arkadaşım var yani. O da üniversiteden beri çok yakın olduğum insan.
Hmm.
Çok samimi değilim o yüzden onlarla.
Mesela e, Sen şimdi tanınan birisin. E, tanınmadan önce arkadaşlıkların, kurduğun ilişkiler e, nasıldı? Şimdi kurduğun ilişkiler nasıl?
Aynı, hep aynı grubum var.
Yok öyle değil. Hani yeni tanıyorsun ya. Mesela meşhur olmadan önce yeni birisiyle tanışıyorsun, sohbet ediyorsun.
Ha. Hı hı.
Onun tavrından, şeklinden, hareketlerinden filan işte arkadaş oluyorsun.
Hı hı.
Şimdi meşhursun, yeni birileriyle tanışıyorsun ve arkadaş oluyorsun.
Evet. Ya aslında çok farklı değil ama karşındaki insan senden daha fazla faydalanmak istiyor.
Hmm.
Dolayısıyla samimiyetsiz bir durum oluşuyor ama şeyi de anlıyorum yani ben hiç öyle düşünmemiştim dünyayı ama ne kadar alırsan o kadar vermen gerekiyor dünyada yani. Hani biraz onun üstüne kurulu olduğu için artık üzülmüyorum benden biri bir şey beklediği zaman.
Hediye almayı sever misin?
Çok severim. Çok parfüm alırım. Sanki parfüm dükkanım varmış gibi. Sürekli parfüm alırım. Bu ara almıyorum çok artık da.
Kendine mi alıyorsun?
Hayır ya.
Başkasına alıyorsun.
Tabii alırım, atarım mesela arabaya, veririm yani.
Ha, anladım.
Sanki bedava <laughs> değil. Onlar bedava değil bu arada. <laughs> Hep param gidiyor onlara.
Parayla alıyorsun. Evet.
Parayla alıyor.
Kaç doğum günüm geçti iki senede bir hediye.
Yemin et. Tamam. Bir dakika doğum gününde alacağım sana.
Hediye almayı sever misin? Yani birisinin sana hediye almasını sever misin?
Severim evet. Biraz utanırım ama severim.
Ne, ne, tar- ne tarz hediyeler hoşuna gidiyor? Böyle pahalı hediyeler mi? Yoksa minimal hediyeler mi? Böyle parfümde, tişörtte, kıyafet.
Kıyafet hediyesi severim ben.
Ha. Mesela kapının önünde bir gün böyle son model bir otomobil görsen.
Ay herkesin rüyası da o benim değil yani. Ben kendi otomobilimi kendim aldım şükür. O yüzden kimseden beklemiyorum.
Ben enteresan, ben bana ben böyle bir şey oldu bana, biliyor musun? Bir sabah bir uyandım, kapımın önünde kabrio bir otomobil.
Yemin et kim aldı?
Roadstar kabrio. Ben aldım ama çaktırmadım.
<laughs> Ya. <laughs> Helal olsun.
<laughs>
Çok fenasın Kadir.
Kendime dedim.
Helal olsun.
Kendime kıydım, aldım bunu dedim.
Olsun, çalışıyorsun. Helal hoş olsun.
Evet, o, o zaman yani hatırlıyorum. Şimdi otomobilleri de seviyorsun.
Çok seviyorum evet.
Ee, İstanbul'da mesela hangi yoldan gitmek hoşuna gidiyor? Daha çok hangi yolu kullanıyorsun?
Vallahi navigasyon ne diyorsa onu kullanıyorum. Buraya gelmeden çok saçma bir şey yaptım. Girmedim o kısma.
Evet.
Karşıya gittim geldim biliyor musun? Etilerden döndüm. Dedim Irmak sana yazıklar olsun. O kadar sinirim bozuldu ki ama insanlık yani yapabiliyoruz.
Oluyor oluyor.
Ama bu navigasyon yanıltıyor bazen.
Yanıltıyor. Yanılt.
Gerçekten. Çok sinir.
Navigasyon, bak arkadaşlar, navigasyon bir, Kuzey Marmara Otoyolu'na gönderiyor. İki, Avrasya Tüneli'ne gönderiyor. Trafik boş olduğu halde hep böyle zorluyor. En sonunda kızıyorum, kapatıyorum.
Evet yani ben bilsem hani elimle koymuş ki bulabilecek olsam asla açmam yani.
Ee, sen hala benim geldiğim yerdesin değil mi? Aynı yerde oturuyorsun.
Hı hı.
Oradan buraya da çok basit aslında. Bir tane kavşağı kaçırma, kaçırmaman lazım. O kavşaktan girmen lazım.
Ama şöyle ben o kavşaktan geleceğimi biliyordum. Dörtlü yaktım durdum baktım. Hani düz gösteriyor. Yani sağ kıvrım yapmıyor.
Ha.
Dedim gideyim o zaman.
<laughs> Herhalde bir çıkış daha var.
Gittim bir baktım başka kavşak yok.
Neyse ay karşıya gidip geldim yani.
Sana böyle nasihat veriyorlar mı? Yani işte şöyle yap, böyle yap filan.
Oo, çok.
Ya mesela kliplerini filan izleyince seni eleştiriyorlar mı?
Tabii.
Ya bu ne olmuş, bu böyle olmasaymış falan filan diyorlar mı?
Yani ben pek eleştirilecek bir şey yapmamaya gayret ediyorum. Bunu çok iyi biliyorsun ama mesela son kliple ilgili şey dendi. Çok Yağmur Mol'a benziyor dendi.
Hı hı.
Yani ona biraz üzüldüm. Çünkü yani çok büyük senaryolara mı gireyim? Çok büyük makyajlar yapıp işte sabah kalktığımda aynada kendimi gördüğüm ırmaktan fazla ya farklı mı göstereyim kendimi istiyorlar, onu bilmiyorum.
Evet.
E yani hep aynı kafada olacak benim kliplerim, yani onu söyleyeyim. Ha, tabii ki çok orijinal bir şey bulursak yaparım. Ama beni çok işte lüks kıyafetlerle çok böyle şaşalı göremeyecekler. Çünkü öyle biri değilim. Olmadığım şeyi de göstermek istemiyorum.
Hiç böyle içinden şey geçmiyor mu? Daha vamp birisi olayım. Daha böyle hani mesela şeyler var ya, bazı fenomenler açılıyorlar, saçılıyorlar filan böyle cesur kıyafetlerle filan.
Hı hı. Hı.
Hiç böyle bir e, şey oluyor mu?
Hı hı.
Bir istek oluyor mu? Böyle olayım, böyle hani nasıl derler? Ya anladın sen yani demek istediğimi.
Evet. Yani ben sığ görüşlü biri değilim. Hani gerçekten yakışana çok yakışıyor. Mesela Simge çok seksi bir kadın ve ona yakışıyor giydikleri.
Hmm.
Hani ama benim tercihim o değil. Çünkü ben yani istemiyorum hani. Bu, bu benim kendi tercihim ama hani yapana da eğer yakıştırıyorsa, tabii bazıları çok bence avam duruyor.
Hı hı.
Yakıştırıyorlarsa yani giysinler.
Mes-
Herkesin kendi tercihi.
mesela Aleyna Tilki için vamp diyorlar. Senin için de şey diyorlar. Yani e, mütevazı, ondan sonra şey e, ne derler ona?
Hı hı.
Mülayim, ondan sonra güzel, tatlı.
Aleyna vamp değil bence ya.
Hani böyle direkt dansı falan da yaptı ya son klipte falan böyle.
Vamp mı? Hı.
E, böyle çılgın çılgın şeyi veriyor, imajı veriyor.
Yani Polo'dan. Hı hı.
Ondan sonra sen de daha tatlı, sevimli. Ondan sonra ikiniz de çok güzelsiniz. İkiniz de çok başarılısınız.
Tamam.
Ee, böyle arada böyle konuşmalar olduğunu duyuyorum ben.
Öyle mi?
Aa,
Ya doğrudur, bilmiyorum. Yaptığı şey yakışıyor ona ya. Yapsın bence yani. Nasıl kendi?
sen yapsan mesela yakışmaz mı?
Ay yok abi, ben mümkün yok yapamam.
Bu pool dance miydi? O neydi? Pool dance miydi?
Polo dansın diyorlar.
İşte direkt dansı yani daha da.
Tam onu bile bilmiyoruz baksana.
Yapsam bir klipte mesela ne olur? Düş, hiç düşünme.
Yani <laughs> yani büyük büyük linç yerim ben de. Yani yok ben yapamam ama hani ben şeyi izledim. Şimdi o onu da yapıyorsan çok iyi yapman lazım bence.
Evet, bir bomba geliyor.
Hayır, bomba gelmeyecek.
Olmamış mı?
Ya güzel olmuş ama biraz daha belki hani şey olabilirdi ama yine de güzel. Yani böyle kötü durmuyor, ucuz durmuyor.
Şimdi tabii Gün Ağarmadan şarkısını da fona koydum ki Mustafa Ceceli ile Irmak Arıcı'nın muhteşem düetiydi biliyorsunuz. Çok çok sevmiştik bu şarkıyı da. Yine sözü ve müziği Irmak Arıcı'ya aitti. Hatta Irmak Arıcı...
Değil.
He?
Değil.
<laughs>
<laughs> Sözü müziği bana ait değil.
Ya sana ait değil miydi?
Aynen, Ahmet'e ait.
Bir dakika ya, niye ben... Bir dakika, şöyle bir hikaye anlatıyorum.
Ben buldum şarkıyı ama.
Heh, sen Mustafa Ceceli'ye yolluyorsun. Mustafa Ceceli de ya düet yapalım bunu diyor.
Evet. Evet, şarkıyı ben keşfettim.
Ha, tamam.
Çok kuvvetli bir şarkıydı bence.
Evet, evet.
Düet yaptık o yüzden.
Tamam, ben onu hatırlamışım. Ee, bu düet işi bitti mi? Daha düet yapacak mısın?
Kimle?
Yani herhangi birisiyle böyle aklında var mı?
Ya Mustafa Ceceli ile çok uyuşuyoruz gerçekten yani. Beni çok iyi anlıyor.
Evet.
Bir de yorumunda falan çok hissederek mesela şarkıyı söylüyor.
Evet.
O yüzden etkileniyorum ben hani o durumdan. Eğer güzel bir proje olursa yine biz bir arada oluruz. Zaten hani daha önce yaptım ve çok büyük hata etmişim bence.
Evet.
Aranje noktasında yani Mustafa abi gerçekten çok iyi. Dolayısıyla hep onunla çalışacağız yani inşallah.
Çok çok iyi.
E, düet konusunda da güzel bir şey olursa yaparız.
Evet. Yani böyle düet, düete falan ihtiyacın olursa ben de buradayım her zaman.
<laughs> Tamam, yaparız.
Yaparız. Benim sesim de fena değildir yani.
Yemin et. İşte se- bence ses önemli değil.
Güveniyorum, kendime güveniyorum.
Yani benim sesimden çok güzel olan bir sürü sesli insan var. Önemli olan hissederek okuma bence.
Evet. Mustafa Ceceli bir kere şey demişti. Yani konuşabilsin yeter demişti. Şarkı söyletirim ben ona demişti.
Yemin et.
Vallahi ya çok yetenekli o, biliyorsun.
<laughs> Doğrudur.
Acayip böyle bir aranje ediyor falan, böyle bir başka bir boyuta götürüyor şarkıyı.
Doğrudur. Yani bizde öyle olmuyor da. <laughs> Hani ben konuşarak şarkı söylemiyorum. Neticede o kadar şarkıyı hani öyle yazmadım ama bana çok gerçekten yardımcı oluyor yani bu yadsınamaz.
Tabii canım. Evet. Şimdi programımızın sonuna geldik. Senin söylemek istediğin bir şey varsa alalım.
Ay, tüh. Ben çok mutlu oldum buraya gelmekten.
Ya.
Teşekkür ediyorum. Evet, arkada ekip arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. Ee, dinleyenleri çok çok seviyorum. Umarım Güya'yı sevmişlerdir. Lütfen e, şarkılara hani üç dakikalık klip diye bakmasınlar ve öyle yorumlamasınlar. Arka tarafta çok büyük e, emek oluyor. Umarım sevmişlerdir şarkıyı.
Evet. Ee, zaten sevilmiş ki listelerde çok hızlı bir şekilde yükseldi ve aynı zamanda da şu anda en çok çalınanlar da e, ilk beşte yer alıyor. E,
Evet, teşekkür ediyorum. Radyocu arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim.
estağfurullah. Seni de seviyoruz ayrıca yani.
Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum.
E, biz teşekkür ediyoruz geldiğin için. Bize neşe ve enerji kattın.
Ne demek?
Çok teşekkürler. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere.
Tabii ki de.
Evet arkadaşlar, bir başka programda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Nık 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 nık.